Cihan bizim sonumuz olacak. Ne oluyor? Hadi Arya, vaktimiz yok. Çocuğumuzla birlikte Kanada'ya gidiyoruz. Ne bekliyorsun Boran? Git artık. Cihan'ın beni ne kadar sevdiğini biliyorsun. Başka çarem yok. Bu yol doğru değil Sadakat. Çok yanlış bir şey yapıyorsun. Cihan geliyor. Çabuk. Uzak Şehir dizisinde Alya'nın vurulması. Bana göre bu sahnenin Cihan'ın bir rüyası olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Alya'nın tek böbreği var ve kendisi bir doktor. Böyle ağır bir yara dizinin tüm mantığını yerle bir eder. Fragman da zaten izleyiciye bunun bir rüya olduğunu açıkça hissettirdi. Ama ya rüya değilse? O zaman Alya'nın vurulmasının arkasındaki isim büyük ihtimalle Sadakat. Artık o bir anne değil, tam anlamıyla bir kötü karaktere dönüştü. Cihan bunu öğrenirse Sadakat'i asla affetmez ve o an aile tamamen çöker. Yeni bölüm Cihan için bir dönüm noktası. Ya Alya'yı kaybetme korkusuyla tamamen değişecek ve herkesi karşısına alacak ya da uyanacak ve gerçek savaşını başlatacak. Ben Cihan'ın artık o sahte sakinliğini bırakacağını düşünüyorum. Boran ve Sadakat'e karşı acımasız yüzünü gösterecek. Bu bölüm Cihan'ın liderliğini yeniden ilan ettiği bölüm olacak. Boran meselesi fazlasıyla uzadı. Ya Bulgarlar gelip Boran'ı alacak ya da Boran sezon finaline doğru çok tehlikeli bir hata yapacak. Boran'ın dizide kalması her şeyi daha anlamsız hale getiriyor. Yeni bölümde kaderi belli olacak ama bu hemen bitmeyecek. Sadakat ise yaptığı ya da yapacağı şey yüzünden yalnız kalacak. Cihan beni asla affetmez sözü boşuna değildi. Bu sözün bedeli geliyor. Herkesi Boran için feda etti. Sonunda Cihan'ı da kaybedecek. Zerrin ve Kaya için işler daha da karışıyor. Zerrin çocuğu için Demir'e boyun eğmek zorunda kalabilir. Ama artık susmayacağını düşünmüyorum. Kaya'ya çocuğun yaşadığını söyleyecek.